Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs>
Hmm. Vay canına. İnanamıyorum, gerçekten insan gibi.
Merhaba Sütlü.
Ay, merhaba Sunay abi.
Hayrola, ne okuyorsun öyle hayretler içinde?
Ya inanılmaz bir haber gördüm Sunay abi.
Ya
İnsana benzeyen robot yapmışlar. Ama ama gerçekten insan gibi. Yani tıpkı insan gibi bakıyor, insan gibi konuşuyor. Ay, çok heyecanlandım. Robot sanki sadece oyuncak gibi bir şeydi benim için. Ama şimdi böyle gerçek insanlar gibi konuştuğunu ve hatta çalıştığını görünce çok şaşırdım. Ay, ne çabuk değişti ya.
gerçekten çok çabuk değiştiğine mi inanıyorsun?
Evet Sunay abi, çünkü daha birkaç yıl önce böyle kesik kesik konuşan işte metal oyuncaklara robot deniyordu. Şimdi gerçekten insana benzeyen robotlar yapıyorlar.
Peki sevgili Sütlü, ben sana insana benzeyen robotlara dair ilk düşüncelerin günümüzden sekiz yüz yıl önce çıktığını söylesem?
Ne? Bunu sekiz yüz yıl önce düşünmüşler mi yani?
Evet Sütlü. İnsan şeklindeki ilk robotlar günümüzden sekiz yüz yıl önce çıkıyor karşımıza. Hem de Anadolu'da, Diyarbakır'da.
Ne? Hem de bizim ülkemizde mi görülmüş yani?
Evet, Diyarbakır'da El Cezeri adlı bir bilim insanı bin iki yüz altı yılında yazdığı kitabında insan şeklindeki robotları nasıl hareket ettirdiğini çizdiği resimlerle anlatıyor.
Vay be!
El Cezeri'nin çizdiği resimlerdeki bu robotlar su dolduran çocuk, fil üstünde yolculuk yapan bir adam ve şerbet ikram eden adam şeklindeydi. Üstelik El Cezeri bu robotların suyun gücü ile hareket edeceğini anlatıyor kitabında.
Vay, suyun gücüyle hareket eden robotlar mı?
Evet, yani sevgili Sütlü, değirmen gibi, o bildiğin değirmenler gibi.
A, a, değirmen mi? Hani şu suyun üzerinde dönen kanatları mı diyorsun?
Evet, yani bundan yıllar yıllar önce insanlar rüzgarı ve suyu kullanarak kendi işlerini kolaylaştıracak, yani daha az çalışmalarına neden olacak makineler yapmayı hayal etmiş ve uygulamışlardır.
Ha.
Yani kendi kendine iş yapabilen ve bugün robot adını verdiğimiz makineler aslında bu düşüncenin ürünleridir sevgili Sütlü.
Vay canına Sunay abi, hiç böyle düşünmemiştim. E, benim için robot böyle işte metal kutulara benzeyen oyuncak gibi şeylerdi.
Haksız sayılmazsın sevgili Sütlü. Çünkü robot dediğimiz insan şeklindeki teneke adama çok uzun zaman önce rastladık. Örneğin teneke adam denilince Sütlü, Aklına bir hikaye geliyor mu senin?
Hmm, şey hangi hikaye, hangi hikaye? Ha şu şey, şey şekil değiştiren arabadan robota dönen karakterlerin olduğu hikaye.
Yo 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 yo.
Ha.
Daha öncesine git, daha öncesine git. Hani ee, hani dur sana bir ipucu vereyim.
Hmm. Ne olabilir?
Dorothy adında bir genç kız var.
Ah, buldum. Oz büyücüsü.
Aferin. Aferin. Tabii ki Oz büyücüsü. Yazar Baum'un yazdığı bu hikayenin kahramanı Dorothy'nin yanında üç tane de arkadaşı vardı Sütlü. Onları hatırlayacak mısın?
E, şey şey şey, ha, şey bir tane bir tane aslan vardı galiba, cesaret istiyordu.
Evet, bir de korkuluk vardı. Hani gerçek bir kalp istiyordu.
Evet. <laughs> Evet evet. Bir de teneke adam.
Ha, işte bu.
<laughs>
Evet, teneke adam. Peki Sütlü, kendi kendine hareket eden, konuşan bu teneke adam, hani Oz büyücüsündeki bu karakter bir robot değil midir?
Hı hı. E, tabii ki robottur ama o hikayede adı robot değil, teneke adamdır. Hı hı.
Aynen öyle.
Ama robot daha havalı bir isim. <laughs>
Peki robot ismi ilk nerede ve nasıl kullanılmıştır?
Hmm, ya herhalde bir sinema filminden falandır.
Robot ismi ilk defa bir tiyatro sahnesinde kullanılır Sütlü.
Gerçekten mi?
Evet Sütlü. Çek yazar Pavel bir tiyatro oyunu yazmış. bin dokuz yüz yirmi yılında bu oyun sahnelenmiş. İşte bu oyunda sahneye çıkan insan görünümlü makinelere Çek yazar Pavel robot adını vermiştir.
Vay, inanılmaz bir şey bu. Yani bütün bilim dünyasının kullandığı isim bir tiyatro oyunundan doğmuş yani. Ha, benim sadece oyuncak zannettiğim robotun meğer nasıl bir tarihi varmış.
Robotun bir oyuncak olarak görüldüğü tarih ise bin dokuz yüz otuz dokuz yılıdır. Japonya'da teneke bir oyuncak üretilir ve adına Atomic Man denilir.
<laughs> Atomik Adam. <laughs> İlk defa duyuyorum. Merhaba Atomik Adam. <laughs>
Merhaba sevgili Sütlü. Daha böyle mekanik konuşuyorlar ya. <laughs> İşte kurmalı çalışan bu ilk robot oyuncaktan sonra içine pil konulan binlerce oyuncak robot üretilir ve bunlar günümüze kadar ulaşır. Bak Sütlü, bu görmüş olduğun işte üretilen ilk oyuncak robot örneğidir.
Vay be. E, çok teşekkür ederim Sunay abi. Bir sürü yeni bilgi yüklendi. Daha fazla bilgi yüklenmesi için bizi takip etmeyi unutmayın. Unutmayın.
Görüşmek üzere.
Gö- gö- Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sütlü, iyi misin?
Negatif. Şarjım bitti. Sistem kapanmak üzere.
Eyvah eyvah. O zaman sana hemen bir şarj ünitesi bulalım ya da pilini mi değiştirelim? Yedek pili nerede acaba?
Hey, hey, yok Sunay abi. Benim gerçekten karnım acıktı. Ya çorba dürüm o tarz bir şeyler yani. <laughs>